Herkese merhaba. Sizler için ilk defa böyle bir video çekiyorum. Bu bir paket açılımı olacak. Bir kutumuz var. Sürpriz bir kutumuz. Biraz sonra içinde neler olduğunu göreceksiniz ve hepsini teker teker göstereceğim. Ben aslında içinde ne olduğunu biliyorum ama ilk defa açıyorum. Daha yeni açıyorum yani. Daha önce açmadım. Şimdi açacağım. Ve içinde müthiş şeyler var ama yakından görmek tabii ki daha çok mutlu edecek beni. Ucundan sanki birazcık gördünüz. Bu aslında son zamanlarda herkesin çok beğendiği bir kitap serisi. Yeşilin Kızı Anne. Anne Shirley Cuthbert. Cuthbert'ı daha sonra olacak tabii ki. Bu serinin dizisini izledim. Netflix dizisi. Kitabının ilkini okudum ve kalan 4 tane kitabı daha var ki onlar da bu kutunun içerisinde. Ama bu kutunun içerisinde benim okuduğum kitap da var. Seri olarak. Bunu babam bana hediye olarak almış ve ben çok mutluyum tabii ki. İçerisinde bakalım neler varmış. Daha zamanınız var. Sevgililer günü yaklaşıyor. Sevdiğinize, sevgilinize, kime isterseniz alabileceğiniz şahane bir kitap. Okumayı çok seven, hayal kurmayı çok seven bir karısından bahsediyor. Bir sarayda kraliçe olmaktansa ikimize ait aşk dolu rüya evimizde mutluluk içinde yaşamayı tercih ederim. Kendimi sanki bir kitabı açmış ve içinde dünden kalan tatlı, sevgi dolu kurumuş güller bulmuş gibi hissediyorum. Eğer bir süre yürürsek eminim evren bizi güzel bir yere çıkaracaktır.
Birlikte son okuduğumuz hikayede yazdığı gibi, yıllar boyunca senin anıların yalnız hayatımda bir yıldız gibi parlayacak. Gökyüzünü ve yıldızları bu şekilde gördüğümüz zaman küçük kazalar ve hayal kırıklıkları tüm önemini yitiriyor. Öyle değil mi? Ve işte paketteki diğer bir güzellik de bu bez çanta. Biliyorsunuz ki poşetler sağlığa zararlı ve bence böyle güzel bir çantayla her yere gidebiliriz. Bitmedi. İçinde çünkü çok güzel şeyler daha var. Bir kartpostal ki bu eski güzel dönemlere benzeyen, arkasında da yazmak istediğiniz notların için bir yer. İçerisinde küçük minik bir poster ve her birinde kitaptan güzel cümleler. Yaşanacak daha bir sürü ilkbahar var. Ne güzel demiş. Ve bu güzel küçük rozet. Bunu istediğiniz farklı çantaya da takıp en iyi yanınızda hissedebilirsiniz. Herkese iyi okumalar. Eğer videomu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.